Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas, Birleşmiş Milletler'de elde edilen diplomatik zaferin ardından Batı Şeria'da büyük bir coşkuyla karşılandı. Filistin yönetiminin merkezi olan Ramallah'ta düzenlenen karşılama töreninin ardından kendisini bekleyen kalabalığa seslenen Abbas, elde ettikleri üye olmayan gözlemci devlet statüsünün getireceği değişikliklerden bahsetti. Mahmud Abbas, Filistin topraklarındaki Yahudi yerleşimlerine karşı mücadele sözü verdi.
نعم، أصبح الآن عندنا دولة.
Şimdi artık bir devletimiz var.
إن الاعتراف بفلسطين كدولة يغير الكثير من المعطيات ويؤسس لحقائق جديدة.
Filistin'in devlet olarak tanınması her şeyi değiştirecek. Yeni gerçekler ortaya çıkacak. Şunu da bilmelisiniz ki bu zafer düşmanınızı savaşa, kolonileşmeye ve işgale tahrik edecek.
استفز قوى الحرب والاستيطان والاحتلال.
Filistin'in gözlemci devlet statüsü için yaptığı başvuru Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yüz otuz sekiz üye ülkenin desteğiyle kabul edilmişti. Oylamada dokuz ülke hayır oyu verirken kırk bir ülke ise çekimser kalmıştı.